Selamlar. Evet, arkası Türkiye gibi gözüküyor olabilir ama arkası Türkiye değil. Bugün tam şu anda Barcelona'dayız. Polonya'da Majówka tatili başladı. Majówka tatili bir Mayıs İşçi Bayramı'yla Polonyalıların üç Mayıs'ta kutladıkları sanırım başka bir dini bayramın e, tatil olmasıyla o hafta okulların kapanıyor olması e, ve işten herkesin de izin almasıyla olan bir hafta. Herkes tatile gidiyor. Ben de Barcelona'ya gelmeye karar verdim. Çünkü utanç duyuyordum. İspanya'da hiç bulunmadım. Portekiz'de de hiç bulunmadım. Çok yer gezdim ama bu iki ülkeye hiç gelmemiştim. Bu fırsatı değerlendirip hemen atladım ve Barcelona'ya geldim. Aynı zamanda burada çok yakın iki arkadaşım var. Ee, çift evliler. Ee, daha önce İsveç'te yaşıyorlardı. Onları orada da çok ziyaret etmiştim. Buraya taşındılar. Dedim ki Doğukan, Magda, I'm coming. Geliyorum yani. Ve geldim. Şu anda Magda ile Doğukan'ın evindeyiz. Dün gece geldim. Dün biraz çıktık, eğlendik. Bir e, kendi kendime bir zaman geçirmek istedim kayıt yapmadan. Bugün e, bu hafta sonu ne yazık ki hava kötü. İşte benim şansım ne diyeyim. Ama hafta içi hava güzel olacak. O yüzden size daha güzel manzaralar gösterebileceğimi düşünüyorum. E, aşırı bir şey yapamıyoruz zaten havanın kötü olmasından. Güzel gidilip görülecek manzaralı yerlere gidemedik. Bugün çıkacağız. Ee, bir tane çok güzel bir mahalle varmış. Oraya gideceğiz ve çok heyecanlıyım. Paella yiyeceğiz. Hep paella çok merak ediyordum. Paella. Paella, paella. Lo siento. Perdón. Paella yiyeceğiz. Paella yiyeceğiz. Heyecanlıyım. Evet, evin manzarasını size göstereyim. Barcelona'nın biraz daha içeri doğru, yukarı doğru olan bir kısmındayız. Ee, merkeze aşağı yukarı toplu taşımayla kırk beş dakikada bir saatte falan gidiliyor. Ee, dün ama bu şeyi hani bir saat aşırı hissetmedim açıkçası giderken de gelirken de. Ee, hızlı geçiyor yani bir şekilde zaman. Ee, ama güzel bir yer. Burada da e, bu olduğum şu anda bulunduğum mahallede de görülmesi gereken çok turistik yer varmış. E, hafta içi buraları da keşfedeceğim. Zaten hafta içi üç gün falan da buradan çalışıyor olacağım. O yüzden gündüzlerim hani aşırı boş da değil. İzin aldım salı gününe. Bir de perşembe günü zaten bir Mayıs olduğu için izinliyiz. Evet, hadi Barcelona'yı görelim.
Evet arkadaşlar, bahsettiğim üzere şu anda Barcelona'dayız ve Doğukan ve Magda ile kalıyorum. Doğukan ve Magda El Carmel bölgesinde kalıyorlar. Şu anda size bu harika manzarayı göstermek istedim. Manzarada görüyorsunuz ki e, arkada şuraya doğru baktığınızda Sagrada, La Sagrada Familia var ve hemen arkasında da bizim en sevdiğimiz denizimiz, Akdeniz'imiz. Yok ya, benim favori denizim Ege Denizi çünkü İzmirliyim.
Ege Denizi de Akdeniz bu arada.
Ege, e, birleşiyor. Sonuç su aynı su değil mi işte zaten?
Öyle ama Marmara Marmara olmazdı. O zaman Karadeniz'de Karadeniz olmazdı. Ama Ege Denizi Akdeniz zaten.
Şimdi teknik olarak, abi o zaman teknik olarak Marmara'da Kar- Karadeniz oluyor, Ege'de oluyor.
Değil ama hayır. Ege Denizi'ni Ege diye söyleyen biziz aslında. Sadece
Ya aslında bunun hani suyla alakalı, hani sudan ziyade alanla alakası yok mu hani?
<laughs> kendimi var ya şu an şeyde gibisin.
<laughs> Evet.
Alanla alakası yok. Ege Denizi'ne biz Ege diyoruz çünkü öyle demişiz. Ama Akdeniz orası da Akdeniz'e giriyor yani.
Evet. Aa, bunu bilen arkadaşlar yoruma yazsın. Ee, bekliyorum ee, sizin de görüşlerinizi ve yorumlarınızı. Şimdi nereye gidiyoruz?
Gràcia.
Gràcia diye bir yere gidiyoruz. Bir restoran.
Yok, Gràcia'da restorana gidiyor. Gràcia şey mahalle.
Gràcia bölgesine, Gràcia mahallesine gidip orada bir restoranda gideceğiz ve paella yiyeceğiz. Paella. Ee, aynı zamanda birkaç uğrayacağımız, gezeceğimiz yerlerde olacak. O zaman hadi gidelim. Ah ve arkadaşlar inanılmaz, bakar mısınız? Mahallenin ortasında, mahallenin ortasında ya yürüyen merdivenler var. Şoktayım. Yani bizim bir metromuzda bir yerimizde yürüyen merdiven olmazken, çalışmazken bu yani inanılmaz bir servis bence bu.
Hı hı. Bu da çalışmıyor bazen, ne alaka?
Bazen çalışmıyormuş ama bak çalışıyor şu anda.
Memleketimizi kötülemeyelim Ece.
Ya çok seviyorsan git orada yaşa Doğukan.
Türkiye cennet. Şaka yapıyorum.
O zaman tamam, şimdi hadi gidelim. Barcelona'da bir street'teyiz. Bilmiyorum adı ne e, bu street'in. Ve şu an şu harika manzaraya doğru aşağı doğru iniyoruz. Gerçekten büyük bir şehir ama keyifli bir şehir. Bunu hissedebiliyorum. Ve gerçekten insanlar aşırı yardımsever. Şok oldum. Hele Polonya'daki soğuk insanlardan sonra birisine bir şey soruyorum. O kişi yardım etmeye çalışırken arkadan başka birisi geliyor. Hemen ne, ne lazımdı, nasıl yardım ola, yardımcı olalım, nereye gitmen gerekiyor diye sordular. İnsanlar gerçekten çok tatlı ve çok sevimli. Yani e, şu sadece iki gündür buradayım ama iki gündür en pozitif yorumum, en hani e, beğendiğim şey insanların tatlılığı ve yardımseverliği oluyor. E, bakalım e, daha bir hafta buradayız. Bunu incelemeye devam edeceğim. Ve şu anda mahalle ortasındaki bir park, e, eğlence alanına çıktık.
Eğlence. <laughs>
<laughs> Eğlence alanı, bakın tenis, e, pimpon masaları falan var. Harika. Yani insanlar mahalle arasında keyiflensin, istediklerini yapsınlar, zaman geçirsinler diye böyle millet bahçesi <laughs> açıyor.
Millet bahçesi.
Çay bahçesi. Ee, ve arkadaşlar biliyorsunuz ki tabii burada e, Barcelona'nın şu anki en büyük problemlerinden bir tanesi de housing situation. Yani gerçekten burada bir daire bulmak, kalacak bir yer bulmak, ev bulmak vesaire aşırı zor. Hele e, yani fiyatlar inanılmaz, koşullar, şartlar inanılmaz. Ama sokaklar görüyorsunuz, binalar çok tatlı, keyifli binalar. Ee, ve Magda ve Doğukan da dağın tepesinde oturduğu için yokuş aşağı yardırıyoruz. Otobüste de gidebilirdik ama e, ben hani yürümek istedim. Onlar da yürüyelim dediler. Hem yeni şehir görelim edelim. En mantıklısı böyle oluyordu. Buraya geldim. Yani otobüse bindim. Şehir merkezine geldim. Ve sonrasında e, indiğim duraktan metronun oradan e, bir aylık yirmi iki euroya kart aldım. E, en düşüğü hani bir altıda vardı beş günlük. Hiç bakmadım. Zaten beş gün kalmayacağım için. E, ama buna da dikkat edin çünkü düşük olan kartlar genelde bir aylıktan daha pahalı oluyormuş. Böyle turistleri kazıkladıklarını duydum. O yüzden gelirseniz mutlaka bir aylık kartın ne kadar olduğuna bakın. Bir aylık kart ben yirmi iki euro ödedim. Eğer alacağınız kartlar yirmi iki eurodan daha pahalıysa gidin bir aylığı alın. Bir ay kalmayacaksınız da neden olmasın. <laughs> Evet, aa bakın. Beautiful. Yes, and you're doing such a great job, Magda. Like, I, I, you're so committed to it already. Like, I love it. I need you everywhere with me.
Aha, it's raining.
You love this, don't you?
Around like it takes around like one week for this neighborhood and Gràcia one is the best.
Gràcia Mahallesi'ne geldik. Ee, çok eğlenceli, güzel bir bilgi aldım. Burada yazın her mahalle kendi festivalini düzenliyormuş ve herkes e, işte istedikleri mahalledeki festivale gidip eğleniyorlarmış. E, yirmi yedi tane sokak varmış bu festivallere katılan ve e, yirmi yedi sokaktaki herkes, e, yaşayan insanlar bu sokakları süslüyorlarmış, e, festivale uygun ve aynı zamanda e, bir yarışma oluyormuş. En güzel süslenmiş olan sokak seçiliyormuş. Mahallede yaşayan insanlar dizayn ediyor süsleri. E, her mahallede yaşayan insanlar kendi mahallesini süslüyor. yirmi yedi sokak katılmış ve e, kazanan seçiliyor. Bu festivaller aynı anda olmuyor arkadaşlar. Bu festivaller ayrı zamanlarda oluyor. Temmuz'dan başlayıp e, Eylül'e kadar devam ediyormuş yanılmıyorsak. Yani bir hafta mesela bir sokağınmış, bir hafta diğer sokağınmış ve herkes her festivale gidip bunun keyfini çıkartabilir aynı anda olmadığı için.
Çok keyifli. Bir gün bunu da görmeye gelmek isteriz tabii ki. Evet, burası tiyatroymuş. Ee, tepedeki ışıklar da açılınca çok güzel şapkalar. Ee, çok güzel bir görüntü oluyormuş. Şu an ışık değil ama ışıklar. Ve aynı zamanda burada da e, mandalina ağacını görebiliriz. Ee, bütün yol mandalina ağaçları var. Ve mandalina ağaçları. Şu anda bir kedi kafesinin önündeyiz. Bak şunlara. Bak şunlara.
I'm pretty sure they're like cats for adoption.
That's very possible. And it makes so much sense because then they can come here and spend the time with the cat.
Exactly.
And then, uh,
It's really nice.
Let's take this also. That they say please don't knock the window.
yes. And I was about to knock and then I saw it. <laughs>
There are a lot of cats inside, by the way.
Şu anda Plaza de Vila de Gràcia'dayız. Ee, İzmir Saat Kulesi'ni görüyorsunuz orada. Hemen yaklaşalım. Etrafta kafeler var. İnsanlar oturup burada güzel havanın e,
Dance.
olabilir.
Dance for me.
Ee, otuz üç metre yüksekliğindeymiş. Evet. Saat Kulesi otuz üç metre yüksekliğinde. Gràcia'dayız şu anda. Hadi bakalım, hadi bakalım.
Let's go.
Başka bir şey de anlamadım zaten yazdıkları yazıdan.
Vale.
Aa, ne? Oh, what, what does it say here?
I don't know.
Where?
Migrants and F
I have no idea.
God. Burada tekrardan söylüyorum. Turistleri gerçekten sevmiyorlar. Kötü bir şeyle karşılaşmadım ama immigrants'lara bayılıyorlar. Ee, housing situation'dan dolayı olduğu söyleniliyor. Ama hani ekonomiyi turistler sağlar zaten bir yerde. O yüzden biraz kafam karışık nasıl bir mantıkla düşündüklerini ben açıkçası pek anlayamadım. Ama neyse. Onigiri aldık. Sushi sandviç olarak geçiyor. Şimdi başka bir yere gitmeden önce akşam paella yemeye gidiyoruz. Gerçi akşam oldu ama şu an bir snack olarak üç seksen euroya onigiri aldık.
Bence fiyat
Bu smoked salmon. İçinde sal, somon, somonlu, e, füme somon var. E, ve üç seksen verdik. üç seksen euro. Bence gayet fiyatı uygun olduğunu düşünüyorum.
bence fena değil.
Evet, hadi yiyelim.
Bundan iki taneye doyuyorsun.
İki tane doyarsın aynen. Harika bir yerdeyiz. Ortam çok güzel.
They're so smart.
Ve bayağı da büyük bir yer.
Yiyebilir miyim?
Yiyebilirsin, evet.
Afiyet olsun.
Afiyet olsun. Şu anda El Glob restoran, restoranındayız. Varşova'da şehir merkezlerinde olan e, traditional restoranlardan bir tanesi.
Varşova dedim.
Ay Varşova dedim. Ah, Barcelona diyecektim. E, bir tane salata söyledik. sekiz nokta doksan euro. Hani bunun neresi sekiz doksan onu anlamadık ama bir salata ihtiyacımız vardı. Yiyeceğiz. Çoban salata gibi düşünüyorum bunu. Ee, bir tane neydi bunun adı? Pat- Patates bravas söyledik.
Patates bravas.
Çok güzel gözüküyor. Hemen yemek istiyoruz. Bu nedir peki?
Ee, patates onun sosu bravas.
Patates tabii ki.
Yani bravas diye geçiyor.
Bravas.
Böyle aynen küp küp patatesler, evet.
Ve küp küp kesilmiş patatesler. Evet, harika. Bunu da yiyeceğiz ama bir tane de sosis söyledik. Onu bekliyoruz ama asıl beklediğimiz paella söyledik. Paella'yı çok heyecanla bekliyoruz. Ee, sizi gelişmelerden haberdar edeceğim. Evet, paella'mız geldi. Magda, can you show the paella? Paella. Look. Wow, lemon, cute. Beautiful. Paella'nın adının paella olması paella. Ee, pan, bir pende yapıldığından geliyor. Ee, panella değil de paella, paella yapmışlar. Paya, paya. Deniz ürünü olanı söyledik ama kabukları soyulmuş olanı söyledik. Çünkü böyle bir prensesiz. Ee, kendi ellerimizle soymak istemedik. Direkt kaşık kaşık yemeği planlıyoruz. Bu e, dish'in, yemeğin Valencia'dan geldiği e, biliniyor. Daha çok orada ünlü olan bir yemekmiş. Then we can eat.
Is this like sweet potato?
Smacznego.
What is this?
No, it's some kind of fish.
Serious?
I think it's fish. Evet, paella'mızı yedik. Paella. Şimdi e, eve doğru yola çıkmaya başlayacağız. Birkaç yorumum olacak. Gerçekten yemeği çok beğendim. Paella'yı çok beğendim. Paella. Evet, etrafı bir gösterelim. Şuraları.
Gracias. Adiós.
Such a beautiful place. Harika bir yer. Çok güzel bir yer. Ve eee, adios.
Muchas gracias. Adiós.
Adios.
Çok beğendik paella'yı. Ee, yalnız tek bir sorunum e, tabağımdan kıl çıktı. Ee, I'm talking about the hair.
Tabağımdan, tabağımdan kıl çıktı. Adama da tabağı gösterdim. Tabağı verdim ve paella koymuştum. O paellayla, o paellayla tabağı aldı.
It's on your hand baby.
Hem tabakla giden paella gitti.
Hold you.
Hani orada orada dörtte biri falan vardı. Hem paella gitti hem de bir indirim falan da yapmadılar. Whatever yani sorun değil dedim de giden paella oldu. İçine iki tane shrimp olan bir paella hani tabağı hazırlamışım kendime. Onlar gitti. Buna biraz canım sıkıldı açıkçası. Çünkü bir şeye boşa gitsin ve ziyan olsun istemiyoruz. Neyse ama sorun değil. Çok lezzetliydi. Çok memnun kaldım. Ee, ve toplam seksen dokuz doksan sekiz ödedik. Bir şişe beyaz şarap, üç bira, bir iki kişilik paella, bir adet salata, bir adet patatas fritas,
Bravo.
Bravas.
bravas,
Sosis saydın mı? Katalan sosisi.
and evet bir tane de sosis geldi sonrasında. Sosisle beraber.
Sosis ama büyük sosis dedim.
Sosis büyük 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 büyük.
Küçük sosis değil ya.
That's what she said.
Büyük sosis.
Yes, büyük. Büyük bir sosis yanında patatesle bir de öyle bir yemek geldi. Hepsine toplam seksen dokuz doksan sekiz verdik. üç kişiyiz. doksan seksen kişi başı otuz euro. Bence harika bir e, yemek oldu bu fiyata.
Tıka basa doyduk bir de ya.
Ve bayağı doyduk. Evet. Şimdi eve dönelim. Büyük ihtimalle burada kapatacağım ve yarın yeni bir güne sizinle başlayacağız. Görüşürüz.
Görüşürüz.
Paella.